Hocam omega 3 kullanıyorum, ecopirin kullanmam sıkıntı yapar mı? Teşekkür ederim. Ablasyon işlemliyim demeye çalışıyor galiba. Omega 3 bir esansiyel yağ asitidir. Yani bizim beslenme yoluyla zaten omega 3 almamız gerekiyor. Ama omega 3'ler yüksek dozlarda kanı gerçekten sulandırabilir. Ama aspirin gibi bir ilaç varsa omega 3 kullanımında genellikle bir sakınca görülmez. Ama kişi diyelim ki ikili kan sulandırıcı kullanıyor. Ayrıca yüksek doz omega 3 kullanıyor. Bu kanama riskini arttırabilir. Ama şu doğru değil. Hocam benim damarlarımda tıkanıklık var. Ben aspirin kullanmayı bırakacağım. Omega 3 kullanacağım. Neden? Çünkü omega 3 de kanı sulandırıyor. Biz omega 3'ün tam olarak ne kadar kanı sulandırdığını bilmiyoruz. Omega 3 bizim için profilakside, yani kalp damar hastalığında kalp krizine giden süreci engellemede kullanılan bir ilaç değildir. Omega 3'ler nadiren ilaç niyetine kullanılır. Burada iki endikasyon vardır. Bir tanesi çok yüksek trigliserit seviyesi. Trigliserit seviyelerimiz çok yüksek seviyelere çıktığında gün içerisinde 4000-5000 mg epa dozunda biz omega 3 verebiliyoruz. Tabii ki bu kadar yüksek omega 3 kanı sulandırabiliyor. Ama genellikle günlük hayatta kullandığınız omega 3'lerin kanı ciddi bir miktarda sulandırmasını beklemeyin. Omega 3'leri yüksek dozda kullandığımız ikinci durum ise makula dejenerasyonu, yani sarı nokta hastalığı gibi nörodejeneratif hastalıklardır. Yani yaşla beraber omega 3 eksikliğine bağlı olarak sinir sisteminde harabiyet ortaya çıkmasıdır. Yani özetleyecek olursak kan sulandırıcı kullanımı omega 3'e bazen engel olabilir. Omega 3'ler rutin kan sulandırıcı yerine geçmez. Genellikle kullandığınız o günlük dozlar kanı fazla sulandırmaz. Ama omega 3'ler yüksek dozlarda 1. Kanama yapabilir, 2. Ritim bozukluğu yapabilir. Bunu da biliyoruz ve sizlerin de bilmesini istiyoruz.